Kurşunlu ormanlarında yürüyüş, bir yandan temiz bir hava, bir yandan gök gürültüsü, yağmurda ıslanmak da var. Ama bu güzel nefis havada orman içinde çok güzel bir yürüyüş. Binlerce şükür sağlığımıza, sıhhatimize, bütün dostlarımıza sağlık, mutluluk günler dilerim. Bu pazar gününü de böyle Homa, böyle Olive Garden Home evinde geçiriyoruz. Artık şu keyfe bakın. Her taraf tabiat harikası güzellikler ve seralar. Şimdiye kadar görmediğimiz maceralar bizi bekliyor. Azgın ormanlar. Şapkamız düştü. Şapkayı alalım. Demirel'in dediği gibi şapkasız çıkmayız abi. Şapkamızı yere düşürmeyelim. Onun için 1500 tane şapkamız yok. O kadar alacak paramız da yok. Geçen sene Buraya geldiğimde bu sera yoktu. Yeni yapılıyordu. Çok muazzam büyük bir sera yapıldı. Buradan görülüyor ama tam biraz daha aşağı inelim. Seramızı gösterelim. Derler ki işte kimse tarımla uğraşmayacak ve seracılığı bırakacak. Bu çevremizde geçerli olmayan bir tez. Çünkü herkes camekan yapıyor, arazilerini düzlüyor ve sera yapıyor. Bu sera daha yeni, 6 aylık bir sera. Yolumuzun üzerinde birçok sera var. Bu ülke tarımla kalkınabilir. Tarımın sanayisini geliştirdiği an, modern Hollanda gibi bir tarım endüstrisi kurduğu an dünyaya hükmedebilir. Bizim topraklarımız dört iklimde meyve veren bir verimliliğe sahip. Bu sebepten tarımı ihmal etmememiz gerekiyor. Ormanlarımıza sahip çıkalım. Topraklarımıza sahip çıkalım. Kurşunlu bölgesi bu bakımdan çok önemli. Hem Almanya'daki gibi düz ormanlar ve azgın verimli ormanlar hem de kırmızı toprak. Biliyorsunuz tarımla ilgilenenler iyi bilir. Kırmızı toprakta her şey yetişir. Ne ekersen yetişir. Bu bölgenin ayrıca toprağı da kırmızı toprak. Kurşunlu bölgesi Antalya için bir nimet. Bu videoyu izlediğiniz için herkese teşekkürler.